Arkadaşlar merhabalar. Dersimize geldiniz. Hoş geldiniz. Bu dersimizde evet iş kavramı üzerinde duracağız. Evet, yeni ünite iş, güç ve enerji. Özellikle videoyu sonuna kadar atlatmadan izlemenizi istiyorum. Çünkü görüyorsunuz sayfa tamamen boş. Bunları yazacağız ve sizlere her şeyi en temelinden anlatmaya çalışacağım. Sizler de güzelce öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Atlayarak gitmeyin. Bir daha uyarıyorum. Çünkü konu eksiğiniz karşınızdaki sorularda her zaman kendini belli edecek. Konu eksiği bırakmayın. Öncelikle arkadaşlar iş kavramını söyleyelim. Bakın fiziksel anlamda işten bahsediyoruz. Şimdi M kütleli bir cisim alalım. Bakın güzel bir şekilde M kütleli bir cisme biz bir kuvvet uyguladığımızda evet bu cisim arkadaşlar şuraya kadar geldiğini düşünelim. Ve x kadar da yol aldığını düşünelim. Yani M kütleli cisme bir kuvvet uyguluyoruz. Cismi buraya kadar çekiyoruz ve x yolu alıyoruz. Burada önemli olan kavram şudur. F kuvveti x yoluna paralel olmalıdır arkadaşlar. Yani kuvvet ile yol paralel ise, yani kuvvetle yol aynı yönde de olabilir, zıt yönde de olabilir. Bunu söylemeye çalışıyorum. Yani şunlar da paraleldir. Şu ikisi de paraleldir. Kuvvet ile yol aynı yönde olabilir. Kuvvet ile yol zıt yönlü de olabilir. Hiç fark etmez. Yeter ki paralel olsunlar. Arkadaşlar bu kuvvetin iş yaptığını söyleriz. Yani şöyle söyleyeceğiz. Bir kuvvet etki ettiği cisme kendisine paralel yol aldırmışsa, kendisine paralel yol aldırmış ise evet bu kuvvetin iş yaptığını söyleriz arkadaşlar. Bu kuvvetin iş yaptığını söyleyebiliriz. Bu çok önemli. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bir cisme bir kuvvet dik uygulanırsa arkadaşlar bakın bu F kuvveti iş yapmaz. Yani cisim şöyle giderken harekete dik kuvvetler iş yapmaz. Çok önemli. Ama şöyle bir kuvvet olursa diyelim iş yapar mı hocam? Evet, bu arkadaşlar yapar. Bunu ileride bileşenlerine ayıracağız. Şöyle düşünün. Bu yukarı kuzey doğu yönünde bir kuvvet. Yani bir doğu bir de kuzey bileşeni var. İşte şu düşey olan kuzey bileşeni iş yapmaz ama şu yatay olan bakın hareket cisim de böyle gittiğine göre işte iş yapar.
Ama dik olursa iş yapmaz. Bunu da unutmayalım. Peki hocam biz bu işi nasıl, hangi harfle göstereceğiz? W harfiyle gösteriyoruz genel olarak. Birimi de Joule'dür arkadaşlar. Yani iş birimi Joule birimidir. Peki bunun değerini nasıl bulacağız? Arkadaşlar kuvvet ne kadar çok uygulanırsa iş o kadar çok yapılır. Aynı şekilde yol ne kadar uzun olursa o kadar çok iş yapılmıştır. Yani iş hem kuvvetle hem yolla doğru orantılı olduğu için, iş kuvvetle doğru, iş bir de yolla doğru orantılı olduğu için biz işimizi fx diye çekebiliriz. Bakın. Bir daha söylüyorum. F kuvveti kendisine paralel x yoluna aldırdı ve cisim üzerinde iş yaptı. Hocam iş yaptı diyorsun da bu iş ne anlama geliyor? İyi bakın. İş yaptıdan kastımız şudur. Arkadaşlar kuvvet yolla çarpılırsa kuvvet çarpı yol kadar cisme enerji yükleriz. Yani cismin enerjisidir. İş yaptı ne demek? Cisme enerji yüklemek demektir arkadaşlar. Yani cisim bu enerjiyle hareket edecektir. Örnek mesela şöyle alalım. Bakın bir F kuvveti 10 Newton. İşte yolda 10 metre olsun. Arkadaşlar 10 metrenin sonunda bu cismin enerjisini söylüyorum. Bakın kuvvetle yolu çarpın, 10 kere 10 100. İşte bu cismin 100 enerji ile hareket eder. Bu enerji o cismin üstündedir arkadaşlar. Bunu söylemeye çalışıyorum. Mesela F kuvveti 10. Cisim kaç metre çekmişiz? 15. 10 ile 15'i çarpıyoruz. Bakın hemen kuvvetle yolu çarpın. 150 Joule. Cismin buradaki enerjisine E diyorum. Bu enerjisi 150 Joule'dür. Çünkü iş birimi enerji birimidir. Yani iş aynı zamanda enerji anlamına gelir. Ama buradaki enerji cisme yüklenen enerjidir arkadaşlar. Şimdi şu cismin hareket yönünü şöyle alırsak arkadaşlar hangi kuvvetlerin iş yapıp yapmadığını söyleyelim. Bir de net işi yazacağız. Net işi yazmak için net kuvveti yazmamız gerekiyor. Dikkat edin. Şimdi sağa doğru bakın F1 var. Sağa doğru bir de F4 var. Dikkat edin, bu da sağa doğru. Yani şöyle F1 ile F4'ü toplayacağım. Şu sola doğru olan F3'ü çıkaracağım. Bakın bu net kuvvettir. Hocam F2 arkadaşlar harekete dik olduğu için bakın hareket sağ. Kuvvet de aşağı, aradaki açı 90 derece. Dik olduğu için F2 iş yapmaz. Onu bir kere atıyoruz. Evet, ne kadar yol alsın diyelim. X yolunu alsın. İşte X ile de çarparsanız size enerjisini ya da yapılan işi verir.
İşte net işten kastımız budur arkadaşlar. Yani bir cisim düşünelim. Bakın şöyle biz bir cisme 20 Newton'luk kuvvet uyguladık. Aynı cisme sürtünme kuvveti de uygulansın 5 Newton diye. Bakın sürtünme de iş yapar, bu kuvvet de iş yapar. Net işi yazalım birlikte. Net işi yazarken net kuvveti almamız gerekir. 20'den 5'i çıkartacağız. Kaç? 15. İşte bunu yola çarparsak net işi buluruz. Ama şöyle düşünün, cisim buraya kadar gelmişti. X yolunu almıştı. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi sorarsa 5 ile x'i çarpıyorum. 5x. Bakın bu yani sürtünmenin cisimden aldığı enerjidir. 20 ile x'i çarpalım. Bakın artı 20x diyorum. Bu ne anlama geliyor? Cisme bu kadar enerji yükledik. 5x'ini sürtünme yedi. Ne kadar kaldı? 15x. Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar. İşte bu şekilde arkadaşlar cismin üzerindeki net işi böyle yazıyoruz. Bakın bir daha söylüyorum. F kuvveti cisme enerji kazandırdı. Kuvvetle yolu çarptım. 20x cisme enerji verdik. Sürtünme zıt yönlü olduğu için 5x'ini yedi. Sürtünmeyle yolu çarptım. Sürtünmenin yediği enerjiyi buldum. 20'den 5'i çıkartırsak bakın net olan da bu şekilde yazmış olduk. Evet. Şimdi arkadaşlar hangilerinde iş yapılmıştır? Bakın bir defa işin yapılması için kuvvet ile yolun paralel olması gerekir. Yani ben sağa doğru gidiyorsam kuvvetlerim sağlı ve sollu olmalıdır. Ben bir cismi yeryüzünden yukarı doğru çıkartmaya çalışıyorsam, bakın dikkat edin, bu defa yer çekimi cismi aşağı çekecek. Yani şu ağırlığından dolayı biz de şöyle bir kuvvet uygularsak cismi yukarı doğru çekmiş oluruz ve iş yapmış oluruz. Buradaki iş yer çekimine karşıdır arkadaşlar. Şimdi hangilerinde iş yapılma vardır? Taşı sürükleyen adam. Evet arkadaşlar şöyle bir taş düşünelim. Bu taşı şöyle sürüklersek taş şöyle döne döne şu tarafa gelecektir. Kuvvetle yol paralel olacaktır ve iş yapılmış olacak. Halteri kaldıran sporcu. Evet, bir yükten bahsediyoruz. Yukarı doğru kaldırırsak söylemiştik. Yer çekimine karşı bir iş yapılır. Yatay yolda sabit hızla koşan çocuk arkadaşlar. Hızı değişmiyor. Dikkat edin. Arkadaşlar bir şeyi kaldırdığı yok, bir şeyi indirdiği yok ve hareket yönü de sağa, sağa sola bir kuvvet de yok, iş yok o zaman. Evet, oturan çocuğun ayağa kalkması şu olaydır. Yani yer çekimine karşı bir ayağa kalkış var. Hızlanan araba, evet, eğer hızlanma varsa arkadaşlar demiştik cisme bir kuvvet uygulanmıştır. Kuvvet varsa iş vardır. O zaman üçüncü öncülde iş yapılmamış, diğer öncüllerde yapılmıştır.
Evet, şimdi 3 tane cisme arkadaşlar verilen kuvvetlerle yapılan işleri sıralayalım. İşi nasıl buluyorduk? İşe I diyorum ben. Kuvvetle yolu çarpıyoruz ama kuvvet yola paralel olmalı. Evet, hepsinde paralel görüyoruz. O zaman 4 kere 3 12. 3 kere 2 6. 6 kere 1x çarparsanız 6. F'leri x'leri yazmanıza gerek yok. Çünkü zamanla yarışıyoruz. 12, 6, 6. Yani 1'deki iş, iş 1 büyüktür. İş 2 ile iş 3 eşittir arkadaşlar. Evet. Enerji kavramından bahsedersek arkadaşlar. Enerji eğer, bakın eğer bir cismin ya da bir sistemin arkadaşlar, bir cismin veya sistemin iş yapabilme yeteneğidir. Eğri atalım, cümle bozuk oldu. Ne demek? Bir cisim iş yapıyorsa enerjiye sahip olduğu için yapıyordur. Bir sistem iş yapıyorsa enerjiye sahip olduğu için iş yapıyordur. Yani bir sistemin iş yapabilme yeteneğidir. Ya da şöyle söyleyelim, iş yapabilmek için enerjiye sahip olmak gerekir. İnsanoğlu beslenir arkadaşlar. Besinlerden elde ettiği enerjiyle iş yapar. Şu anda benim yaptığım gibi. Bakın kalemi sağa oynatıyorum, sola oynatıyorum, yukarı kaldırıyorum. İşte besinlerden aldığım enerjiyle iş yapıyorum. Yani enerjiyi iş yapabilme yeteneği olarak tanımlayabiliriz. Gücü nasıl tanımlarız arkadaşlar? Enerjinin E ile göstereceğiz. Birimi genellikle Joule'dür arkadaşlar. Az önce kuvvet çarpı yolun iş olduğunu, işin de bir enerji olduğunu söylemiştim. O zaman kuvvet ne? Newton. Yol ne? Metre. Aynı şekilde arkadaşlar Newton çarpı metre de bir enerji birimidir. Kalori, kalori de bir enerji birimidir. Ama uluslararası birim sisteminde değeri Joule'dür. Evet, güce baktığımız zaman arkadaşlar genelde P harfiyle gösteriliyor ve birimi watt'tır bir kere. Şunu bir yazalım. Bakın 1 kilowatt, 1 kW, 1000 watt. Evet. Mesela evdeki ampullerin üzerinde arkadaşlar kaç watt olduğu yazar. İşte 18 watt, 24 watt. 24 watt onun parlaklığıyla ilgilidir. Yani gücüyle ilgilidir. İşte güç lambalarda parlaklık anlamına gelir. Evet. Peki biz gücü nasıl bulacağız? Arkadaşlar hiçbir şeye gerek yok. Enerjiyi bulun ya da işi bulun. Bakın zamana oranlarsanız gücü bulursunuz. Yani ne kadar zamanda ne kadar çok iş yapılırsa güç o kadar fazladır. Demek istediğimiz bu. Zamana düşen enerji miktarıdır. Yani işi bulacağız. Sadece zamana böldüğümüz zaman iş olacak. Güç olacak.
Evet. İşte arkadaşlar çok önemli bir yere geldik şu anda. Burası gerçekten bizim için çok önemli. Ne demek burası hocam? Bakın. Bir cisim ya da bir sistem üzerinde yapılan iş, arkadaşlar ben ne demiştim? O cisme ya da o sisteme enerji yüklemek ya da o sistemin enerjisindeki değişim anlamına gelir. Şöyle söyleyelim. Cisim şu anda duruyor. Hızı sıfır, enerjisi sıfır. Ben buna bir kuvvet uyguladım. X yolu sonunda bu cismin enerjisi ne oldu? Bakın Fx oldu. Yani iş neydi? Fx. Enerji ne oldu? Fx. İşte iş enerjisindeki değişim. Enerji sıfırdı. Kaç oldu? Fx oldu. İşte bunu Fx yapan nedir? Buradaki iştir. Yani ne diyoruz? İş eşittir enerji. Delta değişim demek enerjideki değişim. Cümlesini yazalım. İş eşittir enerji demiyoruz tam olarak. Enerjideki değişimdir diyoruz arkadaşlar. Bir cismin enerjisi ne kadar değişmişse yapılan iş de o kadardır. Örnek verelim. Arkadaşlar bir cisim şurada 100 jüllük bir enerji var. Şuraya geldiği zaman 250 jüllük bir enerji var. Şurası da 10 metre sonunda bu cisme uygulanan kuvveti bulalım. Şimdi enerji kaç? 100. Kaç olmuş? 250. Enerjideki değişimi söyleyin bana. 100'den 250. Yani 150 değil mi şurası? Evet. İşte enerjideki değişim iştir. İşi nasıl buluyorduk? Kuvvetle yolun çarpımı. Yani F ile 10'u çarparsak 150 olmalı. Yani cisme uygulanan kuvvet de 15 Newton olmalıdır. Evet arkadaşlar, bu dersimizde iş, enerji kavramlarını ve güç kavramlarını sizlere anlattım. Daha sonraki dersimizde ise arkadaşlar konudan devam edeceğiz ve mekanik enerji ile başlayacağız. Evet, videolarımızı beğenin ve abone olmayı da unutmayın. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.